Biraz geriden çekelim, biraz geriden çekelim.
Biraz da değerli vekillerim, değerli Çorum Belediye Başkanım, Çorum'un
Çok yaklaşma, biraz geri. Biraz geri.
ilçe belediye başkanları,
Oradan çıkar zaten.
Şeker İş Sendikası'nın değerli genel başkanım, şeker fabrikalarının genel müdüründen Çorum İl Müdürlüğü'nde çalışan yönetici arkadaşlarım, Çorum şeker sanayine emekleriyle, yürekleriyle katkı sağlayan değerli şeker pancarı üreticilerim, değerli işçi kardeşlerim, değerli Çorumlu hemşehrilerim, sözlerime başlarken hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii Çorum'un benim açımdan özel bir yeri var. Çocukluk yıllarımızın, gençlik yıllarımızın geçtiği yıllar. Şeker fabrikasının ilk inşaatının başladığı zamanları hatırlıyorum. Fabrika binası yükseldikçe Çorum için bu bina bir umuttu, bir gelecekti, bir vizyondu. Bu fabrikanın burada inşasına emeği geçen bütün siyasetçilerimize, bürokratlarımıza, huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Biz bugün eğer buradaysak, böyle bir tören yapıyorsak, şeker fabrikasının Çorum'da kurulduğu için yapıyoruz. Bugün burada iki bin on altı iki bin on yedi kampanyasının açılış töreni için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Sözlerimin başında şeker pancarı, pancarı üreticisi kardeşlerimize, çiftçilerimize teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Emekleriyle, yürekleriyle yoğurdular, ürettiler. Bismillah deyip tarlaya tohum attılar. Bugün yaptıklarının karşılığını aldılar ve bakıyorum traktörleri fabrikanın girişine park etmişler. Allah bol kazançlar nasip etsin. Allah bereket versin.
Şeker pancarı üretimi önemli bir tarımsal girdi. Özellikle son yıllarda dünyada gıda sektörünün önemi gittikçe daha fazla ortaya çıkıyor. Tarım ve gıda artık stratejik sektörler. Her ülke kendi kendine yetebildiği ölçüde sürdürülebilir bir ekonomik yapıya sahip durumda. Tarım sektörü içerisinde şeker de gerçekten stratejik bir ürün. iki binli yıllardan itibaren Türkiye'de şeker üretimi, şeker pancarı üretimi konusunda bir politika değişikliği oldu. Bu politika değişikliğini tek başına ele almak bana göre yanlış. Türkiye'de toplam tarımsal katma değerin içerisinde farklı ürün çeşitleri var. Bu ürün çeşitleri içerisinde en doğru kompozisyonu seçerseniz, oluşturursanız tarımsal katma değeri en fazla noktaya taşırsınız. Şeker pancarından bugün ekmek yiyen yaklaşık üç yüz bin tane çiftçi var. Aileleriyle beraber baktığımız zaman milyonun üzerinde vatandaş. Yine buradan ekmek yiyen gerek Türk Şeker'de gerekse diğer şeker fabrikalarında çalışan binlerce işçimiz var. Yine bu sektörden ekmek yiyen nakliyecilerimiz var. Hükümet olarak her zaman söylüyoruz. Tarım sektörünü her zaman destekledik, desteklemeye de devam edeceğiz. Bakın iki bin on altı yılında bütçeden yaklaşık on yedi milyar liralık bir kaynağı çiftçimize veriyoruz. Gerek hayvancılık sektöründe, gerek buğdayda, arpada, çok farklı sektörlerde üretim yapan çiftçilerimiz var. Üretimin başlangıç evresinden sonuna kadar çok değişik adlarla tarımsal destekleme ödemeleri yapıyoruz. Ve yapmış olduğumuz ödemeler de yıldan yıla artıyor. Yeter ki tarımsal katma değer artsın, tarım çift tarımda tarımla uğraşan, çiftçilikle uğraşan vatandaşlarımızın eline daha fazla gelir geçsin. En son hepinizin malumu yemde ve gübrede katma değer vergisini kaldırdık. Yeter ki çiftçimizin üretim maliyetleri aşağı gelsin, daha fazla kazansın. İnşallah bundan sonraki dönemlerde de çiftçimize olan desteğimiz devam edecek. Özellikle şeker pancarı konusunda şunu ifade etmem Gerekir. Biz şeker pancarı üretimini stratejik bir üretim olarak görüyoruz. Türkiye'de şeker pancarından ekmek yiyen çiftçilerimizin önemli olduğunu biliyoruz. Şeker pancarı üreticisinin cebine giren paranın her sene daha da artmasını önemsiyoruz. Yani harcama yapıyorsunuz, emek veriyorsunuz, devlet olarak biz onun karşılığını vermemiz lazım. iki bin on beş on altı yılında için açıklanan fiyatlar anladığım kadarıyla iyi fiyatlardı. Doğru mu? Bir alkış verin canım, yani o kadar da değil yani. Yani ben Maliye Bakanı olarak rakamlara baktım, dedim bu ne rakamlar böyle. Ama öbür taraftan da şeker pancarı çiftçisi de daha fazla kazansın. Ona da eyvallah. İnşallah gerek Çorum'da gerek diğer vilayetlerde şeker pancarıyla uğraşan çiftçilerimizin bundan sonraki süreçte de daha fazla kazanmaları için, emeklerinin haklarını vermek için elimizden gereken her türlü gayreti göstereceğiz. Gerek üretim maliyetlerinin aşağı çekilmesi, gerekse tarımsal destekleme ödemelerinden daha fazla yararlanmanız için hükümet olarak ne gerekiyorsa bunu yapacağız. Şeker sanayinde ikinci önemli grup bu fabrikalarda çalışan işçilerimiz, emektarlarımız. Allah hepsinden razı olsun. Özellikle itiraz mı var?
Bakanım bir iki tane önerim var da.
E dur en sonunda alayım önerileri. Evet. Şeker fabrikalarında da çalışan yaklaşık arkadaşların verdiği rakamlara göre yirmi bine yakın şeker fabrikalarında işçimiz çalışıyor. Gerek kadrolu işçilerimiz var, gerek geçici işçilerimiz var, gerekse taşeron firmalarda çalışan işçilerimiz var. Hepsini seviyoruz. Yani evlerine ekmek götürüyorlar. Bu fabrikanın üretim çarklarını döndürüyorlar. Fabrika eğer iyi üretim yapacaksa bu ancak işçilerin sayesinde olur. Maliye Bakanı olarak ben durduğum yerde, oturduğum yerde bu fabrikayı çalıştıramam. Bunu siz yapıyorsunuz. Bunun için merak etmeyin. Gündeme getirdiğiniz konular, talepleriniz bizim için önemli talepler. Mutlaka çalışacağız bunları. Maliye Bakanları kolay kolay böyle söz vermezler. Ee, bu anlamda gerek Türk İş e, Şeker İş Sendikası Genel Başkanımızın geçici işçilerin kadroya geçmesi konusunda bana ilettiği talepler var. Gerekse milletvekillerimizin burada yine sizin talepleriniz konusunda konuşmaları var. Bunlar hep beraber gerek şeker fabrikaları genel müdürlüğümüzdeki arkadaşlarla konuşuruz. Gerek bakanlık olarak değerlendirmemizi yaparız. Gerekse hükümette bu konuları sizlerin adına gündeme getiririz. Önemli olan siz Siz memnun olun, işinizi daha iyi yapın, evinize daha iyi ekmek götürün. Sonuçta herkesin tek bir gayesi var, evine ekmek götürmek. Şeker fabrikalarında çalışan yöneticiler de, işçiler de hep beraber sonuçta bu fabrikaların ayakta kalmasını istiyoruz. İlk başladığım zaman arkadaşlar sektörü bana anlatmaya başladıkları zaman ne kadar çetrefilli bir sektör olduğunu gerçekten o zaman öğrendim. Özellikle şimdi şeker pancarı üreticileri bugünden itibaren getirip şeker pancarlarını teslim ediyorlar. Ve esas gece gündüz durmaksızın bir çalışmaya sizler başlıyorsunuz. Allah sizi kazadan beladan saklasın. İnşallah huzurlu, sağlıklı, bereketli bir üretim dönemini inşallah fabrikada geçiririz. Şeker pancarı üreticilerimize tekrar teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Emekleriyle, yürekleriyle bu ürünleri buraya kadar getirdiler. İnşallah zamanını bilmiyorum ama uygun bir zamanda da alım fiyatını da açıklayacağız. O konuda da inşallah yine sizlerle beraber istişare ederiz. Şeker sektörü dediğim gibi Türkiye için stratejik bir sektör. Doğru, demin Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilimiz değerli hemşerim çok güzel bir ifade kullandılar. Özelleştirme bir devlet politikası. Yani bugün bütün siyasi partilerimiz özelleştirmenin ülke için doğru olduğunu, gerekli olduğu konusunda mutabıklar. Ama bunun detayları konusunda farklı farklı yaklaşımlarımız olabilir, bu doğaldır. Ama önemli olan bu ülkenin kaynaklarının daha doğru kullanılması, daha etkin kullanılması ve daha verimli kullanılması. Şeker sektörünün özelleştirilmesi, özelleştirme programında olan birçok şirketin özelleştirilmesinden çok farklı. Benim kanaatim bu. Yani Tüpraş'ı özelleştirebilirsiniz. Orada bir şirket var, bir mega bir üretim fabrika ortamı var. Onun altında tarım üreticisi yok. Veya Türk Telekom'u özelleştirebilirsiniz. Ama iş şeker fabrikalarının özelleştirilmesine geldi mi bu konuyu kırk kere düşünmemiz lazım. Bu konuda huzurlarınızda Şeker İş Sendikası Genel Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bakanlık görevine ilk başladığım andan itibaren özelleştirme uygulamaları konusunda bizlerle görüşlerini ve önerilerini paylaştılar. Bundan çok memnuniyet duydum. Çok da faydalandım. Onu da ifade edeyim. Yine bu süreçte Tanko Birliği'nin değerli yöneticileriyle de görüş alışverişinde bulunduk. Yani şeker pancarı, şeker pancarı üreticilerinin kooperatifleri.
Biz eğer bugün Türkiye'de şeker özelleştirmesi yapacaksak üretici ve işçiler olmaksızın hiçbir şeye imza atamayız. Bu konuda daha önce yapılmış çalışmalar var. Bunlar da önemli çalışmalar. Gerçekten gerek dünya şeker piyasasını gerekse Türkiye'deki şeker piyasasını analiz eden, Türkiye'de gerek şeker üretimini gerekse şeker arz ve talebini dikkate alan çalışmalar. Bu oluşturulan stratejiye göre de başlatılmış özelleştirme çalışmaları var. Bu kapsamda yapılan özelleştirmeler de var. Ama gelinen noktada bu çalışmaların tekrar gözden geçirilmesine ihtiyaç var. Bu açıdan ben arkadaşlarımıza talimat verdim. Gerek Şeker İş Sendikasımızla, gerek Panko Birlik'le, gerekse diğer paydaşlarla yoğun bir şekilde görüşmeler yapıyoruz. Daha önceki yapılmış olan şeker özelleştirmesine ilişkin çalışmaları tekrar gözden geçiriyoruz. Ben umut ediyorum ki ve inanıyorum ki bütün bu istişareler sonucunda bütün paydaşları memnun edecek, başta üreticilerimizi, çalışanlarımızı memnun edecek bir şeker özelleştirme stratejisini hep beraber oluşturacağız. Ve biz bu geçişi, yani devletin şeker üretiminden çıkıp tamamen piyasada bir düzenleyici, denetleyici role geçmesini sağlayacak daha doğru bir geçiş planını hep birlikte üreteceğiz. Burada bu olumlu ortama, olumlu, olumlu diyaloğa katkı veren bütün paydaşlara, gerek Panko Birliği'nin temsilcilerine, gerek şeker işinin temsilcilerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Dediğim gibi şeker Türkiye için son derece stratejik bir sektör ve bütün bu çalışmaları bu çerçevede yürüteceğiz. Huzurlarınıza gelmişken tabii Türkiye'nin genel gündemine ilişkin de birkaç hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. on beş Temmuz gecesi ülke olarak bir darbe girişimiyle karşı karşıya kaldık. Bu darbe girişimi karşısında bütün vatandaşlarımız herhangi bir parti ayrımı yapmaksızın bu ülkenin demokrasisine sahip çıktı. Hukuk devletine sahip çıktı, milli iradeye sahip çıktı. Çorumlu hemşehrilerimiz gerek Çorum'da gerekse Çorum dışında olup da bulundukları yerlerde sokaklara inen, meydanlara inen, şehit olan Çorumlu hemşehrilerimiz var. Allah onlardan razı olsun.
on beş Temmuz darbe gecesi kamuoyunun tanıdığı başta hemşerimiz Erol Olçok olmak üzere o gece vefat eden, şehit olan Çorumlu kardeşlerimiz var. Allah mekanlarını cennet eylesin. Allah onlardan razı olsun. Çorum'da da o gece darbe karşıtı, darbe girişimine karşı müthiş bir atmosfer oluştu. O gece telefon ettiğimizde herkes çan saatin dibindeydi, değil mi? Direkt, direkt konuşmak gerekirse. Yani bu son derece sevindirici. Türkiye'nin dört bir tarafında Türkiye'de demokrasinin ne kadar kök saldığını, ne kadar kökleştiğini bir defa daha gördük. on beş Temmuz darbe girişimi bize bazı şeyleri de yeniden gösterdi. Milli birlik ve beraberlik her şeyin üzerinde. Farklı görüşlerimiz olabilir. Meselelere farklı yaklaşabiliriz. Türkiye'nin sorunlarına ilişkin çözümlerimiz farklı olabilir. Ama hepimizi bir arada tutan ortak değerlerimiz var. Bayrağımız var, devletimiz var, milletimiz var ve demokrasimiz var. Biz şunu gördük on beş Temmuz gecesi. O meydanlarda, sokaklarda bir araya geldiğimizde kimse kimsenin ne başının örtüsüne baktı ne de siyasi görüşüne baktı.
Full çekseydim full. Full çek. Hatta yakınlaştırsın. Böyle de
O gece adeta Çanakkale ruhu, Çanakkale tekrar yeniden dirildi. Ve o milli birlik, milli şuur tekrar adeta bir volkan gibi yeniden fışkırdı. Demek ki bu millet ne olursa olsun hiçbir zaman için Çanakkale ruhunu, Kurtuluş Savaşı ruhunu asla kaybetmiyor. Bu da bütün dünyaya yedi düvele ders olsun. Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türk milletini içeriden dışarıdan şöyle oyunlarla böyle oyunlarla yıkmak isteyenler bir defa gördü ki bu millet ne içeriden yıkılabilir ne de dışarıdan asla yıkılabilir. Bu milletin bu şuuru olduğu sürece, bizde bu bilinç olduğu sürece Rabbim inşallah bu milleti çok daha ileri noktalara taşıyacaktır. on beş Temmuz sonrası özellikle siyaset alanında ortaya çıkan uzlaşma kültürü gerçekten son derece takdire şayan. Hep beraber ona yeni kapı, yeni kapı ruhu diyoruz. Hangi siyasi düşünceden olursak olalım, Türkiye'nin ortak değerleri etrafında birleştik, kenetlendik. Yeni kapı ruhunu inşallah hiçbir şekilde kaybetmeyeceğiz. Çok daha güçlü bir şekilde Türkiye'nin yarınları için Kullanacağız. Hepimizin ortak vizyonu var. iki bin yirmi üç vizyonu tek başına AK Parti'nin bir vizyonudur denilemez. Çünkü iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç bizim için Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü kuruluş yıl dönümüdür. Dolayısıyla bu da aynı şekilde bir devlet politikasıdır. iki bin yirmi üç vizyonu daha büyük bir Türkiye, ekonomisi daha güçlü bir Türkiye, demokrasi daha güçlü bir Türkiye, hukuk devleti daha güçlü bir Türkiye'yi içeriyor, ihtiva ediyor. Bu yolda da inşallah hükümet olarak sorumluluklarımızın bilincindeyiz. on beş Temmuz <clears throat> darbe gecesinin, darbe girişiminden sonraki günlerde biliyorsunuz yaklaşık parlamento kapanmadan yaklaşık bir aylık bir süre vardı. O sürede özellikle ekonomimizin daha da güçlü güçlü olması noktasında önemli yasal düzenlemeleri bu dönemde yaptık. Son bir ayda gerek esnafımızı, gerek üreticilerimizi, gerek ihracatçılarımızı, gerek çalışanlarımızı ilgilendiren çok sayıda yasal düzenlemeyi hep beraber hayata geçirdik. Bundan sonra da inşallah meclis açılır açılmaz aynı çalışmaları yapmaya devam edeceğiz. Ve inanıyorum ki Türkiye bütün bu çabaların sonunda çok daha iyi noktalara hep beraber gelecek. Bugün burada bizleri bir araya getiren Şeker Fabrikaları Genel Müdürümüze teşekkür ediyorum. Kendileri bu organizasyonu bize söylediler. Ve biz de özellikle Çorum olunca tabii bütün akan sular duruyor. Ee, dedik ki mutlaka gelmemiz lazım. Ve bugün sizlerle bugün buradayız. Ardından buradaki programın ardından yine Çorum'da temaslarımız olacak. Hemşehrilerimizle bir araya geleceğiz. Ee, Sayın Vekilimiz Salim Uslu Bey ifade ettiler. Çorum'da un da var, yağ da var, yumurtayı da ben ektim, yumurta da var, her şey var. İnsan var, insan. Dolayısıyla inşallah önümüzdeki süreçte Çorum'un kalkınması için, Çorum'un ekonomisinin dönüşümü için, Çorum'un daha güçlü bir il ve vilayet olması için elimizden gelen her türlü gayreti göstereceğiz. Ben de bakan olarak üzerimize düşen ne vazife varsa sonuna kadar inşallah takipçisi olacağım. Sayın vekillerimizin, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilimizin hep beraber ne kadar bir birlik ve beraberlik içerisinde Çorum için çalıştıklarını bizzat bilen bir insanım. Bu da beni son derece memnun ediyor. İnşallah belediye başkanımız, milletvekillerimiz, bürokratlarımız hep beraber Çorum'u çok daha ileri noktalara taşırız diyorum. Sözlerimi tamamlarken tekrar şeker pancarı üreticilerimize teşekkür ediyorum. Çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Şeker fabrikamızın değerli yöneticilerine teşekkür ediyorum. Bugün bu toplantıya, bu açılış törenine katılan bütün Çorum Bürokrasisine teşekkür ediyorum. Hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Basın yayın kuruluşlarımızın temsilcilerine teşekkür ediyorum. Sözlerimi tamamlarken hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.